I think the girls with their nails done now.
Adam arayacak saati buldu ya.
Abi taktiği söylüyorum.
Ne yapalım?
Ben B'de bekliyorum.
Evet.
Bombayı bana verin. Mid'i ikinci midden gidiyorsunuz. Smokluyorsunuz. Flashlıyorsunuz. Hepsini kullanmayın tabi. Bombalarınızı, smoke'unuzu.
Hepsinden Arch'tan B mi?
Geri tekrardan dönüp B'ye yok yok. Hiç şey yapmıyoruz. Bana ne geri döneceksiniz. Bombayı ver bana mavi. İkinci mid, ikinci mid, ikinci midden git.
Gel.
İkinci midden.
Tamam, ben ikinci mide geçeceğim.
Second'a dönün şuradan.
Gel sen.
B'den bir flash geldi. İki flash. B2. Banana açılıyor. Açıldı banana. Banana açıldı. Bak yakalayın onu. Bir daha var.
Dön B'ye.
Bir kişi var.
Koş B'ye.
Ölmedi mi?
Göstermedi abi.
Hayır hayır, bir kişi daha var.
İleriye yanıcı atayım mı?
Dur. Dur.
Smoke attım.
Sağa dikkat, sağ cebe dikkat.
A döndü abi.
City geldi.
A döndü abi.
İçeride adam olabilir. Kuruyorum.
Vur vur vur. Gitti adamlar.
Tamam sakin. Yerleş abi şimdi sağa sola. Çağrı bananaya dikkat et.
Adam çıkmış gelmiş.
Arkalarındayım abi. Bekleyin, ölmeyin.
Bir daha var, bir daha var.
Arkalarındayım.
Ruins var bir tane daha. Hello.
Şimdi abi.
Abi şimdi direkt ikinci midden hepse koşun. Shift'le hepse girin. Tamam mı? Ben mid'e bir flash vereceğim. Hepsini o ikinci mid'le hepse giren arkadaşlar iki kişi Gökhan'la Onur girsin. Siz de ikinci mid mid'e açılın. Ben flash vereceğim.
Ben ne yapayım abi?
Sen yürü dümdüz devam et. Onu solda bekle.
Ben second'ın orada bekliyorum ikinci mide doğru.
Yavaş, tamam.
Eve dikkat abi.
Girdiniz mi eve?
Biz evet evdeyiz.
Evdeyiz.
Yusuf hazır ol.
Bomba sensin. Bomba sensin.
Hazırım.
Geliyor flash. Helal.
Bunlar tek yapmış muhtemelen.
Helal.
Dikkat edin. Helal. Helalsiniz.
Ulan ben neyim böyle lan? Pas atıyorum adamlara abi.
Temiz burada.
Belki armorlar olmayabilir kardeşim.
Oo, buna da attım. <laughs> Ah yanıyor.
Armor almamışlar muhtemelen. Helal.
Abi harbi dağdan geldiğim çok belli ya.
<laughs> Ben dedim ama sana.
Vallahi çok belli abi. <laughs> Bir kafa bir body üstüne iki body.
Abi şimdi beni bloklamayın. Banana'ya hızlı çıkacağız. Adamların elinde M4 olduğu için hızlı gelecekler.
Tamam.
Ben flash vereceğim. Arkamdan iki kişi. Onur, Yeşil, Haluk. Siz bekleyin. Bomba moli yemeyin. Utility kullandıktan sonra gelin.
Bombayı o zaman size bırak.
Onlara ver. Çağır sen ben. Üçümüz Gökhan gidiyoruz.
Gidiyor.
Banana mı gidiyoruz?
Aynen. Banana siz bir tık bekleyin.
Aha. Abi
Bomba geldikten sonra gelin siz de arkamızdan.
Lan ben varım arkanda.
bekleyelim. Biz bekleyelim. Bekleyelim.
Hepsi alman lazım.
Gel.
Evet oğlum.
Körüm.
Geldim.
Smoke aç şuraya hemen sağ tarafa.
Smoke'lu.
Ruins'ten
Ah be, taradı vurdu beni. City var. Birbirimizi kör ettik ya komple.
Vallahi beni kör ettiniz. Ben adamı vururdum.
Benim flash patladı ya.
Öyle bir kör ettiniz ki smoke'un içinde kayboldum. Attığınız flash'a.
Gökhan seni biliyorlar muhtemelen, yavaş dikkatli oynayın. Ente. Tamam. Şimdi eşit şartlarda vuruşacağız.
Flash gitti şeyin oraya çarptı ya. Şaka gibi ya.
Alo. Sen bana bir AWP sallasana.
Oyun olan yeter.
Ben sana AP mi atayım? Evet.
Ben bananaya tek gidiyorum abi. İkinci midden A'ya yaklaşın.
Mid gösteriyor muydu?
Vallahi şepraş yaptığımız için dikkat etmedik.
Ben de o yüzden.
Bananaya kimse gelmesin. Abi bananaya tek gidiyorum dedim. Kurban olayım Çağrı.
Ha, Discord'u patladı Çağrı abinin abi. Oyundan konuşamıyor.
Discord'dan çıkmışsın Çağrı.
çık.
Hayır hayır kapı. Atamadım orayı. Nasıl aklını aldık ama onun.
Mid'i vurdum, mid'i vurdum.
Gökhan abi.
Mid'i smoke'tan vurdum.
Gökhan abi bombayı al.
B döndürebiliriz isterseniz. Bak bomba bende olduğu için göremiyorum.
Yok be, daha sıkıntı.
Ah! Çok caz. Şey. Konuşamadım. Duvardan ace attı adam bana ya. Çıkamadan imkansız öyle.
Gel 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 gel.
Atabilir.
Çağrı sesin çok kısık geliyor.
Döndürelim.
Discord.
Döndürelim istiyorsanız B'ye.
Smoke'ladıydım ben orayı.
Evet oğlum.
Tight var içeride. City geldi.
Ruin'i ben kesiyorum.
Ruins girdi. Ruins var. Ruins girdi. Bomba sende Gökhan.
Smoke'unuz yok mu şuraya ya?
İçeride de var. Abi gelsenize içeriye doğru yürüyeyim.
Üçler burada.
Sevleyebilirsin yani.
Tam geldim gerek kalmadı mola almadım.
7 ha. Ver bana.
Ben de alabilirim bombayı ya. Tamam ben alayım bombayı.
Yok. Kısa direkt gidelim. Gidelim.
Banana 3.
Ya bombadan görmedim.
Yürü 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 yürü.
Abi ben AWP'yi alayım.
AWP'mi alın. AWP'mi alın.
Yürü yürü yürü. Abi.
Dur geldim geldim geldim.
Atıyorum. Bir geliyor.
Ya abi.
Bir daha geldi. Kör o.
Smoke açtı.
Dur Kenan abi sakin.
Lan oğlum.
Kenan abi sakin.
Long low.
Kör kör vurdu adamlar çaresini.
Long'un canı yok.
Hiç sıkıntı yok. Sakin ol abi. Bir tanesi ban üstünde.
Yanıcıya yandım abi la. Flash güzeldi ama.
Bence oynamayın ama siz bilirsiniz.
Açılıp gelecektir muhtemelen.
Tahmin ettiğimi yaptı ya. Bakmayayım dedim arkama. Geri zekalı.
Geldi, buradaki geldi ya.
Gerçekten bananadan T'ye gitmiş adam. Kafayı yiyeceğim ya.
Gider abi 5'e 2 kalmışsın adam seyretmemek için.
Çözdüm abi ben bu adamları. Bu adamlar bir tık şey oynuyor. Korkak oynuyor.
Ya 5 el alalım. TD City'de içlerinden geçeriz.
Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz abi?
Yavaş oynayalım bir.
Bana,
Bananadan yaralasın Onur.
AWP'leri var kanka. Şu an midi gösterebilirler. Çok şey yapmayın.
Aslında bir anda smoke'un içinden patlasak güm diye hiçbir şey yapamazlar.
Az önce öyle yapacaktın da sen AWP sevdası yüzüne geri geldin.
Nice oğlum.
Dur abi.
Harbi bomba sende, dikkat et.
İyidir abi.
Yakın var tabii sana galiba.
Ananı avradını ya.
banana bakıyor.
AWP kesiyormuş bu tarafı.
Ev var.
Banana bekliyorum hala. Oğlum oğlum.
Onun ileride sağda benim AK'm var. İkinci mid tarafı girişinde. Açılmış ev Gökhan.
İki tane açıldı. Double pick.
Banana da var.
Gördüm.
Biri B dayı.
Allah'ım.
Tam
Last Bey'de.
O da
last B.
Helal.
ikinci midde değil miydi?
Yo, midden şey bananadan vurdu beni.
Hadi bir kili var.
Helalsin.
Helal lan. Helal, bravo.
Kanka AWP'yi alsana ileride AWP'yi. Maşallah.
Bak adamın dağdan geldiğine kadar belli oluyor, gördün mü?
Güzel hareket, güzel hareket.
<laughs> Yok abi kara subayı.
Gökhan'cığım. Gökhan.
Mid'e aynı şekilde yine bir flash veririm bak.
Araya girdi herhalde.
İkinci midde Yusuf sana bak iki tane kill aldıracağım midde.
Tamam abi. Second mid'e mi gireyim yoksa dümdüz mid'e mi gireyim?
Dümdüz bak. Git. Yaklaş yaklaş yaklaş. Sağda adam var. O kör olacak şimdi.
Sağ var, sağ var.
Bak kör şimdi geldi, flash patladı. Kör o adam. Kör adamı da vuraydın.
Kör değildi. Değildi, değildi. Kaçmış abi. Anlamışlar, adam çözmüşler.
B1 bir tane düşürdük ha.
Çok iyi. Bence A temizlendi de A'yı oynarız ya.
Lan. Ya B'ye geldik biz de. Bir tane varmış.
Abi o tarafı.
Bir tane olabilir Gökhan orada.
A bitti.
Tamam, B'de bombayı bekliyor.
Çağrı abi kurabilirsin.
Ama bomba orada amına koyayım.
B'de bombayı bekliyor.
Az bir mola alın ha.
Ben bana midden yürüyorum.
Tamam.
Çiftle gidiyorum ama.
Ben de shift'e gidiyorum.
Buraya smoke attı.
Çağrı ben buradan flash diyeceğim, bana dönecek, tamam mı? Small içinden shift'le yürü.
Tam smoke var önünde.
Sana bakmıyor Kenan abi. Çok iyi.
Adam senin önünde he. Smoke'tan görünmüyor ki.
Vallahi Çağrı abi beni çok korkuttun ha.
Lan smoke'tan göremedim ki.
<laughs>
Round.
Kolum tutmuyor kanka.
Alış. İşte o yüzden dürbünleri bırak diyorum. Belki öbürüyle bir 30 mermide vurursun adamı.
Lan AK ile hiç vuramadım. Adamı demin gördüm vuramadım. Yok yok. Tek atacağım bir tane yeter.
Nereden çıktılar?
Nereden sıktı o? Burada.
Sağ sağ.
Çağrı flashladım. Az geri kaç. Çağrı B'ye açtı. B'ye.
Adam burada burada. Silahımı aldı. AK aldı hepsi. Lan vur onu.
Ya
Arkadaşlar.
Abi boş.
boiler. Kanka reload yedim ya.
B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
B'ye döndür, B'ye döndür, B'ye döndür. Gir B'ye.
Boş.
Monuz yok, ona göre oynayın.
Attım ben son ikinci smoke'unu.
Yürü. Banana da kalsın biri.
Yüksek ihtimal banana gelecek.
Dörtte.
Tamam Onur gitti bana ya.
Korkmadan oynayın abi.
Bir daha zorlama bence AK o.
O bal olması lazım ya.
İki geldi.
Abi zorlama, vuramıyorsun işte, vuramıyorsun. İki banan.
De burada ikisi de.
İki banan, iki banan, iki banan.
Beni görmeyecekler. Abi CT'ye geç. Bak buraya geç, buraya geç. Çağrı abi buraya geç. Aynen geç oraya, orada dur.
Flash'ım var. Alıp.
Bilmez gibiler la. Gelirler mi?
Eve gittiler.
Ben öleceğim ki.
Lan Onur ölme diye o kadar çabaladım ki sana.
Gelsin de. Parzi.
Heh.
Tam silah geçerken
Adamla yüz yüze geldin.
adam
Silahlar var mıydı? Yok. Ekoydular bu el. Yani hafif çekmişlerdi.
Yok yok.
Bunlar alır abi bu round.
Tabancaları vardı.
Bu round şey yapacaklar. Banana'ya gitmeyelim.
Bak bak gene dürbününü aldı.
Max 7 alacak adam.
Bak dur bak.
Kanka. Beni bırak.
2 olur mu 3?
Bana odaklanma.
<laughs> Heyecanlanıyor musun?
Ev geleceğim ben abi. Sen bize bak.
Sol var.
Ev var Kenan abi. Balkon tarafına.
Yakın mı uzak mı? Yakın mı uzak mı?
Merdivende. Aşağıdaki. Ha,
Şurada mı?
bomba sende.
oraya dikkat et.
Bomba sende.
Evet dikkat et. Oradan vurdu beni.
Bomba seçiyor şu an.
Duydum. Balkonda.
Flash vereyim mi alır.
Ha benim mermilerim niye gitmiyor bu adama ya?
Yanıcı geldi.
Adam yanıcı attı ya. Adamın ya. Bir can bu arada abi sana yakın sağ.
B'ye döndüreceğiz oyunu.
Kenan abi.
Onu vurman lazım.
A var, B'ye çevirin.
Onur.
Göstermiyor, göstermiyor.
Var mı adam?
Ses yapma Gökhan abi, ses yapma.
Bir tane vardı orada.
Tamam ölme Gökhan abi. Tamam dönebilirsin abi şimdi.
O sağ Kenan abi sürekli dikkat et. Arkaya. Ha oraya. Sağ tarafa. Tamam yok şu an. Her yer pusuyorsun.
Öylesine mi sıktın?
Çok iyi be abi.
İçine sıktım öyle.
Helal.
Helal.
Eyvallah.
Dur abi.
Yani ağzına soktun ha namluyu adamın ağzına soktun Kenan abi ya.
<laughs>
Pek göstermeyin abi.
Gitti.
Banana'ya gittim, banana'ya gittim.
Anam iki church girdi.
İki kişiler, iki
İki church. İki church.
Sonra
İkisi de church'tı.
church.
Öldü öldü.
Last iki church.
Gökhan abi öldü.
İki church. Smoke atmasınlar abiler.
Bitiye dikkat. Ha içeride benim değiştirdim. Zorlama Gökhan. 100 canım var zaten. Onur ölecek.
Abi beni nasıl?
Peki. Bak. Öyle.
AP al, AP al.
Helal.
ben oynayacağım amına koyayım abi kesin.
Al oyna oyna.
<laughs>
Al bununla da oyna.
Gökhan abi sen de düşürürsen ben alırım ama bu sefer.
Yani adamın silahı.
Ya AWP burada oynayacak bir tane adam var aslında da.
Ya bu.
<laughs>
La oynasın oynasın kanka da.
<laughs>
Aha bak burada.
Adam oynuyor zaten maşallah. 127 pingle 11 adam vurmuş adam.
Hanım bacıyla dalga geçmeyin.
Oha benim pingim niye 127 abi?
Hile açık kalmıştır. Şey hiledendir.
Maaş ya unutmuşum abi ya
Nasıl
He?
vallahi.
Bakayım nasıl AWP?
<laughs> Allah Allah.
Abi böyle banana koşuyor. Bombayı niye attın?
Yapma bunlar yapma. Oyundan seker bize gelir bak.
Bu sefer ben <laughs>
Tamam biri balkonda, buraya yakın biri yok. O attığım bomba bana geldi ha. Kim atıyorsa atmasın o atan kimse.
Kim? Ben hiç bomba atmadım daha.
Yok bu bana ikinci midden birileri smoke attı, bomba attı.
Fight var.
Döndür, döndür, döndür.
Çok mu Kenan abi?
Döndür beyler, döndür. Buradan da düştü gerçi.
Ne yapalım Kenan abi?
Gidin.
Bitti.
Yürüdüm abi gel. Kenan abi şöyle arkaya doğru flash aldım.
Bura boş. Boş.
Boş.
Bak B'de. Yanacağız.
Geldi. Gösterme.
Pitten oynarsın Kenan abi. Bombayı sana kurdum. Pite kurdum.
Tamam.
Diyeceğim de bir kişi kalmış.
Nasıl girdi la adam B'de?
<laughs>
Açık hedefsin. Niye dolaşıyorsun orada?
Yenge bu beni bitirdi yenge.
Hadi gel.
Nerede içeri?
Bir mermi atacağım sana.
B site'daydı en son abi.
Gel artık.
AK seviyor olabilir. Değil mi?
Rampaya kaçmış. Ha bir mermi dedin 75 tane sıktın.
Rampaya geç.
Abi ne yapayım? Adam geçerken tıklattı bana bir tane.
Ben ona vurdum la biraz. Yusuf.
Bizim base'e gitti. Bizim base'e Gökhan.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Yukarıdan çıktı.
<laughs> Gökhan kör ol.
Ya ağzımı bozacağım şimdi.
Ha sen miydin lan tamam.
Hayır hayır kör olmadım. Adam balkondan çıktı abi ya.
Yukarı evde la balkonda adam.
Helal be abi. Eğiliyor lan bir de. <laughs> Görmeyelim diye.
Aferin be. Kaç tane vurdun?
<laughs>
Bir tane.
Yenge oynuyor herhalde lan.
Bir tane
<laughs> Aferin be koçum be.
Bir tane.
Zorbala yenge zorbala.
Oyunda arkadaşlarım. Burada hanım.
Yusuf atayım ben sana silah istiyorsan.
Var var abi var. Abi.
Gösterim midden ya.
Onur bomba senin sana yakın.
Körü.
İyi tara, iyi tara, iyi tara, iyi tara. Gökhan öldü iki kişi.
Helal olsun be Gökhan abi be. Tamam be.
Bombayı alıp gidebilirsiniz.
Aldım. B'ye mi?
Döndü döndü döndü. A'ya dönün bence.
Körüm.
Yok ya oyna oyna.
A'ya döndürebilirsiniz. Aynen A'ya döndürebilirsiniz beyler.
Hayır hiç gerek yok. Gel gel gel.
Bir dakika abi.
Gel site boş olabilir beyler bak.
Bakmadım. Yandı.
Adam ne korkmuştur ama var ya.
Bırak onu bırak.
Gitti.
Ruins'i unutmayın. Ha, AWP kesiyorum.
Ben kesiyorum.
City'ye odaklanın beyler. AWP kesiyor şeyi. Ruins.
Church'e mi?
Aha. Last Ruins.
Last Ruins'te ya.
Yemiş olma ihtimali var.
Time oynayın da.
Kaçtı kaçtı.
Çağır gitsene, git adama.
Kaçtı kaçtı.
Ananı bir canla kaçtılar.
Onu öldürmeniz lazım.
AK'yi aldı. AK'yi aldı girdi. Lan ne yapıyorsun?
Sahnede. Sağdan gidiyor sandım dayı la.
<laughs> Sonuna çıkacak Onur.
Kaçacak ama.
Sağında site duydum site. Site'ın içine oturdu. Site'ın içine oturdu ya. Köşeye oturdu, sağ köşeye. 62 yemiş ya.
Yok olmayan var mı?
Çok da güzel yakaladıydık da. Famas AK'den güçlü çıktı anasını satayım. Ben 2 mermi atana kadar adam 5 mermi atmış Famas'ın.
Şu kırmızıları tradeleyip bıçak çıkarmadan haberim olsa telefondan alırdım kırmızı skinleri ya. Bilmiyordum abi. Çok pahalı olmuş şimdi.
Onur boost yapmışlar bu.
Of. Buz mu? Bakıyor musun abi? Onur'a bakıyor musun?
Nerede buz?
Bakıyorum bakıyorum da busta yok.
Vallahi görmedim nereden vurdu abi. O derece yani.
Bakma, bekle bekle bekle, ben koşuyorum.
Tamam, aldığı AK'yi geri aldım.
Onur abi kafaya bomba yedi ama.
Var mı info?
<laughs>
Nerede bitireceğiz oyunu?
Sol sağ B biter abi.
Bilmiyorum şu anda.
A biter, A biter, A biter.
Bir tane long
Bir tane daha var abi
Bir tane daha
var.
gidiyor.
vardı, bir tane daha vardı Onur abi.
B'ye bitirecek oyun, B'ye.
Ah be, ses vermeseydim.
A'ya döndü gibi ses verdi.
O varsa var orada adam ha.
Nerede?
City tarafında.
Niye yürümüyorsunuz lan? Yürüseydiniz ya. Yürüyün. Ruins.
Hadi kontrolünü alın.
Yok, City geliyor, City pardon.
Tamam.
Abi şeye baksana, Ruins'e bak. Aynen.
Ben bakıyorum bakıyorum.
Tamam. City oynuyor.
Aferin.
Eyvallah. Devam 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 devam.
Niye konuşmadın bu el Kenan?
He?
Niye konuşmadın bu el?
Hala beşsin. Neyini konuşayım?
Ya 5 olayım oğlum.
<laughs> Allah Allah.
Önemli olan maç kaç kaç?
Ya vuracaksın abi, vuracaksın.
Maç kaç kaç oğlum? Maç kaç?
9-3.
Bitti. Ben 3 vursam da 9-3, 5 vursam da 9-3.
Tamam. <laughs> Abi 14 kaç var?
Sonuca bak. Ben 25 vurup da kazanamadığım maç da oldu benim.
12 round olmuş.
Önemli olan maçı kazanalım.
Hadi.
Kim nereye gidiyor şimdi söyle.
Aynı puanı vermiyor mu zaten ama? <laughs>
Tamam, onlar B'de.
50 vurana da 25 veriyor, 10 vurana da 25 veriyor ama.
Mikrofon kapalıymış lao.
Bir ver infoyu smoke atacağım ona göre.
Short'a gidiyor.
Çağrı abi sen orada yakın dur.
Hepsi var.
Mid kalabalık.
Ana yakala.
Mid girdiler long tarafında.
Bomba banana gel rampa.
Geldim.
Kütüphane geldi. Bir daha var.
Öldü.
Hepsi var.
Öldü.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var. City gelebilir.
Hepsi var bir.
Ha bir tane daha mı? İki. İki vurdum bir arch'ta.
Hepsi. Last hepsi bir.
Geldi.
Last left. Nice.
Helal.
AFK bıraksam yeriymiş bu round.
Adamı gördüm tamam mı?
Ne orada ne?
Silah geçemedim gene ama.
Heyecanlandın mı?
Sana yanıcı attım. Hadi bir tane flash attım.
Infona göre smoke atar. Yani infoya göre
Ben
B B rush
ataydık.
kapattım şimdi.
gideceğim gibi de.
Bir dakika.
B B B. Geliyorlar halo.
Ben döndüm.
Tamam.
Gelsinler gösterme. Koştu.
Sana geç. Oğlum yanlı geçti kavat. Geliyor geliyor B geliyorlar.
Koşmuş.
Onur abi ne durumlar ne orada?
Abi hep'te 2 var ya.
Helal.
Biri dışarıda biri içeride.
FC 2. O zaman bomba A beyler.
2 de B var. Ya öldü yani.
Sık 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 sık.
Short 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 girdi.
Temiz.
Oyuna dedim ya.
Biri benim low var.
Ölmüş kavat. Ay çocuk öldü. Helal.
Bir tane low var.
Gördün yukarıda.
Çok iyi. Kenan abi M4'üm var.
Helal.
Bitti.
Bombayı bulabilirsem.
Ama sesim nerede? Yarraydı.
M4'üm var abi alırsın. Öldüğüm yeri biliyorsun değil mi Kenan abi?
Biliyorum biliyorum.
Benim HDR ayarları bozulmuş ya. Bunu kapatayım ben. Oynamıyorum HDR'ını.
Oğlum Yusuf beni koruyacaksın sandım arkamdan. Yanık girdi kavat.
Abi ben de molly atıyordum. Çift molly.
Hı.
Koşamasınlar diye. İkisi de koştu molly'den, anladın mı? Hiçbir şey yapamadım yani. Demek ki o arkadaşlar biraz saygısızmış.
Hadi hadi.
Molly kullanmayacaksın onlara.
Olabilir.
<laughs> Gel bu sefer ölmüştü evet.
Bomba atsaymışsınız eğer ölürlermiş.
Gel Çağrı abi direkt bomba atalım oraya.
Hadi dayı. Böyle gelmezler gibi ama.
Atalım ya kafalarına.
Kapatacağım.
Çek salla.
Kapattım.
AWP bakıyor.
Aynen rampa AP.
Kalabalık. Hepsi kalabalık. Onur dikkat et.
Harbi ben kenara yattım, göstermiyorum kendimi, tamam.
Çok iyi boostlasana beni.
AP öldü.
İnfona göre çıkacağım.
Gel gel rampadaki AP öldü gel.
Onur balkon girebilir ha. Mid kalabalık gençler, dikkat edin.
2 rampa 2 rampa alo.
Hepsinde bir var.
Helal dayı.
Keno hepsinde bir var.
Oha!
Mid sağ. Mid sağda.
Bir can.
Dur. Dur. Ses.
Bir canı var ES7.
Girdi.
Hepsinde ha.
Girdi.
Koştu Kenan abi. Bir
Helal.
Tamam abi. O öldü.
Bir canlı buymuş.
Aslında info yok ama.
Site içi boş, site içi boş.
Tam bomba bizde değil mi zaten?
Aha.
Tam sağlam bakın.
Biraz hepsinin içinde kalsın.
Var. Aynen içeride kalsana kanka.
Tamam, midden bir şey attı. Midden bir şey attı. Mid tarafında, mid tarafında. Midden attı olsun o.
Tamam.
Gördüm short.
gördün. Kenan
E gördüm short.
Gördüm, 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 gördüm.
abi gör. Tamam tamam abi.
Gördüm.
<laughs>
Ses yapayım mı ben? Gel amına.
Çok.
<laughs> AK var arkanda.
Nasıl kardeşim kaçıyor.
Çağrı abi.
Ne kardeş?
Adama bir tane attım gördün mü? Öldüm sonra.
Mid'dekini mi diyorsun?
He 10 canım var diye öldüm.
Onu refleksle vurdum zaten.
Nasıl vurdum ama?
Normalde oraya bakmıyordum mesela.
Onur silah atabilirim istiyorsan.
Şöyleyken
Evet evet.
Pompalı da atabilirim o pompalıyı. Bomba çekersin.
Onur abi. Bak şimdi abi sen bir AP oyuncusu gör.
Ben yok sıkıntı yok kardeşim, oyna. Ben de bazen tutmayalım, bazen tutar.
Abim benim.
O Parzi konuşuyor boş boş da.
Allah Allah. Ben bu ellik için dedim ama bak.
Videolarımda
Bu el oyun için dedim.
videolarımda kılacıma yer verdiği de vardır ya.
Bombayı düşürdüm.
Açıyorum smoke. Aa!
Ulan onun da ayağına vurdum. İkisinin de arka arkaya ayağına vurdum. Böyle bir şey olamaz.
Tam bomba atıyordum biliyor musun smoke açayım diye.
Rampa rampa bro. Rampa lo.
Adam bana hileci dedi abi.
Ya. Hilesin çünkü.
Cheater dog diyor abi, bana köpek dedi adam ya.
<laughs> Abi senden fazla vurdum bana demiyorlar da sana niye diyorlar?
Abi yeter.
Cheater demiyor lan.
İşte.
Kanser dog diyor sana.
Cheater diyorlar.
Cheater mı dedi?
He.
Devam mı? Tamam.
Adam her şeyi demiş.
Ben çıkıyorum. Ben işe gideceğim.
Evet, ne çıkıyor?
Ya benim <laughs> baksana sen 18-18 oynamışsın. Ben 21'e 7 oynamışım. Bana kimse bir şey demiyor.
Tam IGL. <laughs>
İyi o zaman. Görüşürüz.
Vallahi inşallah IGL'liğimden memnun kalmışsınızdır.
Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum.
E tabi canım.
Yok baba.
Eh idare eder.
Vallahi 13'e 3 kazandırmışım. Daha iyisini yapıyorsam 13'e 0 kazandır.
Allah Allah.
Kulak memeni yalayım.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Of of of.
Yayın izleyen arkadaşlar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki yayında görüşürüz. Kurul ailesi. Hepinizi seviyorum. Hadi kendinize çok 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 yapmak. Hadi dikkatli bakın kendinize.